Herkese merhabalar, kanalımıza hoş geldiniz. Bizler iki kardeş olarak ara vermeden yeni tariflerle sizlerle buluşmaya devam ediyoruz. Bugünkü tarifimiz fındıklı kakaolu kek. Muhteşem bir tadı var. Aynı brownie tadında, mutlaka deneyin. Hemen yapımına geçelim. Bir su bardağı kadar fındığımı rondodan geçirip iyice çektiriyorum. Sizler ağzınıza daha katır katır gelmesini istiyorsanız biraz daha diri bırakabilirsiniz. Benim için bu ideal bir kıvamda, bu şekilde çektiriyorum. Hemen kek kalıbımı alıyorum. Ben bu şekilde bir kek kalıbı kullandım. İçerisini hemen margarinle bir güzel yağlıyorum. Burada yağlama işlemimiz çok önemli. Unutmayın, böyle tariflerde kek kalıplarınızı mutlaka yağlayın. İyice yağlayın ki kekiniz içerisinden çok rahat, düzgün bir şekilde çıksın. Hemen kekimizin yapım aşamasına başlayalım. 4 adet yumurtamı kırıyorum. Üzerine bir su bardağı kadar toz şekerimi ilave edip iyice çırpıyorum. Daha sonra üzerine bir su bardağı kadar sıvı yağımı ilave ediyorum. Hemen arkasından bir bardak kadar soğuk sütümü ilave ediyorum. Daha sonra bir paket kakaolu pudingimi ilave ediyorum. En son bir paket şekerli vanilimi ilave edip iyice çırpıyorum.
Daha sonra üzerine 2 su bardağı kadar unumu, 1 paket kadar kabartma tozumu ilave edip çırpma işlemini gerçekleştiriyorum. Evet, gördüğümüz gibi hamurumuz bu şekilde katı olmayacak. Biraz sıvı bir kıvamı var. Şimdi içerisine rondodan çekmiş olduğum fındıklarımı ilave ediyorum ve kaşık yardımıyla iyice karıştırıyorum. Evet, kekimizin hamuru hazır. Hemen kabımızın içine dökelim. Burada püf noktamız kekimizi çok yavaş bir şekilde kısık bir ayarda pişirmek. Yaklaşık 160-165 derecelik fırında 30 dakika kadar yavaş yavaş pişirmeye bırakacağız. Kürdan yardımıyla pişip pişmediğini kontrol edebilirsiniz. Yavaş pişirmeye, ayarı düşük bir şekilde pişirmeye dikkat edelim ki kekimiz dıştan hemen pişip içten sulu bir şekilde kalmasın diye. Bu şekilde 165-160 derecelik fırınıma 30 dakika kadar pişmeye bırakacağım.
Evet, kekim pişti. Hemen tabağıma ters bir şekilde koyup bu şekilde 10 dakika kadar soğumaya bırakacağım. Asla fırından çıkan keklerinizi sıcak bir şekilde hemencecik çıkartmayın. Ben burada soğuma işlemini yaptıktan sonra yaklaşık 10 dakika kadar soğuttum. Üstten ve yanlardan vurarak kekimin çıkmasını sağlıyorum. Evet, kekimiz çok güzel bir şekilde kalıbından çıktı. Kokusu muhteşem. Gördüğünüz gibi yumuşacık. Çok güzel bir şekilde oldu. Hemen üzerine çikolata sosumu bolca döküyorum. Görüntüye bakar mısınız? Muhteşem gerçekten. İyice sosumu döktükten sonra üzerine de tekrardan rondodan çekmiş olduğum kalan fındıklarımı da ilave ediyorum. Bu şekilde süsledim. Sizler dilediğiniz gibi de süsleyebilirsiniz. Deneyecek ve yiyecek olanlara şimdiden afiyet olsun. Muhakkak geri dönüşlerinizi bekliyoruz. Lütfen kanalımıza destek olmayı, abone olmayı unutmayın. Beğenilerinizi ve bildirimlerinizi açarak bize destek olabilirsiniz. Yorumlarınızı da muhakkak bekliyoruz. Bizi izlediğiniz için teşekkür ederiz. Afiyet olsun. Hoşça kalın.